Sosyal medya kullanımı tedavi edilemez bir hastalık haline dönüşmüş durumda. Adı FOMO. Peki nedir bu hastalık? Nasıl kurtulunur bu hastalıktan? İşte detaylar.
Bakıyor ki çok büyük mutlu bir dünya var. Tabii bu illüzyon, gerçek bir dünya değil. Herkes mutlu, eğleniyor. Ben bu kadar mutlu değilim, eğlenemiyorum, bu kadar gezemiyorum algısı oluşturuyor.
Sosyal medya bağımlılığı gün geçtikçe artıyor. Artık hastalık boyutunda, hem de tedavisi güç bir hastalık. Adı FOMO.
Fear of missing out.
Ne demek o?
Ya sürekli bir şey kaçıracağından korkuyorsun falan. Bu zaten ne bileyim zaten hepimizde olan bir şey bence.
FOMO bir tür kaçırma korkusu anlamına geliyor. Yani sosyal medyada kullanıcıların paylaşımlarından eksik kalma korkusu olarak tanımlanıyor. Başkalarının ne yaptığını sürekli olarak izleme arzusu olarak ilerliyor.
Yaşıtlarıyla iletişim kurmak yerine telefonda kim ne yapmış, nerelere gitmiş onları gözlemleyerek hayatını geçiriyor. Ve kişide şöyle bir dürtü oluyor. Ben eğlenceyi kaçırıyorum. İnsanlar bu kadar eğleniyor, bu kadar beğeni alıyorlar, ben bunları kaçırıyorum. Bu kadar yerlere gidiyorlar, bunları kaçırıyorum algısı oluşturuyor. Bu da kişiyi depresif bir duruma, mutsuzluğa sürüklüyor.
Sosyal medya ve teknoloji bağımlılığı son dönem gençleri ve çocukları olumsuz yönde etkilemeye devam ediyor. Şimdi bir de buna FOMO eklendi. FOMO sürekli birbirini takip etme, iz sürme ve gündemi kaçırmama hastalığı olarak literatürdeki yerini aldı. Uzmanlarsa tam bu noktada uyarıyorlar. Tedavi edilemeyen FOMO ileride daha büyük ruhsal tahribatlara yol açabilir.
Sosyal medyaya bizi bağımlı olacağımız şekilde zaten kurgulanmış.
FOMO hastalığında ailelere büyük iş düşüyor.
Çocuktan bunu tamamen uzaklaştıramayız ama çocuğa sosyal medya sanal ortamın dışında da ortamlar yaratıyor olmak, spora yönlendirmek, hobiler yapmak ve çocukla birlikte bu aktiviteleri yapıyor olmak çocuğa çok farklı bakış açısı, boyutlar kazanabilir.
İnsanı yoran hem yapay hem yıpratıcı bir platform.
Fazlasıyla zaman kaybı yaşıyoruz ama yani yapıyoruz. Yani elde olmadan herkes kullandığı için de.
Hani herkes kadar bağımlıyım yani fotoğraf koyduğum zaman falan bakıyorum işte kaç beğeni almış. Sürekli sayfayı yeniliyorsun, bakıyorsun.